İyi misin?
İyiyim.
Pek öyle görünmüyorsun ama. Dalgınsın. Üzgünsün. Hele bugün keyifle çıktın evden. Sonra geldiğinde dünyanın başına yıkılmış gibiydi. Öyle bakma. Seninle kaç yıl aynı hayatı paylaştık Kadir. Anlayabiliyorum. Biliyorum. Kızgınsın bana hala. Mesafelisin. Her hareketime şüpheyle yaklaşıyorsun. Hepsinin farkındayım. Ama ben eski Şeyma değilim. Değişiyorum. Artık seninle savaşmayacağım Kadir. Hayatta daha önemli şeyler varmış. Ben bunu anladım biliyor musun? Ben kızımı kaybediyordum. Artemis ölümden döndü. Gerçeklerle bayağı bir yüzleştim yani. O yüzden artık tek amacım kızımı mutlu etmek. Onun için de değişmeye çalışıyorum. Seninle de düşman değil, iki dost olabileceğimize inanıyorum. Bunu kızımız için başarabiliriz. Ha? İzin ver sana kötü bir niyetimin olmadığını göstereyim. Sana yardım edebilirim. En azından seni dinleyebilirim. Bana anlatabilirsin. Gülperi ile bir takım sorunlar yaşadığınızın farkındayım. Tabii söyleyemiyorsun bana. En son söyleyeceğin kişi ben olurum zaten. Ama dedim ya, değiştim. Bir şeyler saklıyorsunuz ikiniz. Çocukların bile haberi yok. Can bir şeyler söyleyince oradan çıkardım ben de bunu. Anlatmak istersen dinlerim. Yardım edebileceğim bir şey olursa da yardım ederim.
Bir şey içer misin?
Günaydın.
Uyumadım ki. Günaydın olsun.
Ben de uyuyamadım. Sabaha kadar düşündüm. Hasan'ın hayatının düzene girmesi lazım. Onun okula başlaması lazım. Yani Kadir. Biz evliliğimizi şimdi söyleyemeyiz onlara.
Ne kadar saklayacağız?
Bilmiyorum. Çocuklar uyanmıştır, ben gideyim.